Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere hatalı devreler ünitesinden, daha doğrusu konusundan kısaca ne yapacağım bahsedeceğim. Öncelikle gençler, Efe isminde bir tane arkadaşımız var. Basit bir elektrik devresi kuruyor arkadaşımız. Fakat devredeki ampullerin ışık vermediğini gözlemliyor. Bize göre nerelerde hata yapmış onlara bakacağız arkadaşlar. Aşağıda çizdiğimiz şemalar mevcut. Bu şemalara bakarak hatalı olan yerleri belirleyeceğiz sizlerle gençler. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir devre var. Buradaki devre çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü gençler devrede ne yok? Pil, yani güç kaynağı yok. Biliyorsunuz pil ne yapıyordu arkadaşlar? Elektrik devresine enerji sağlıyordu. Dolayısıyla burada pil olmadığı için enerji yok. Ayrıca biz ne yapmamışız? Anahtarı kapatmamışız. Bizler biliyoruz ki anahtarı kapatmadığımız zaman devre tamamlanmadığı için ne yapmaz? Devremiz çalışmaz. İkinci devreye baktığımızda ise arkadaşlar yine çalışmaz devremiz. Neden? Çünkü pili yanlış bağlamışız. Biliyorsunuz ki buradan gelen kablonun bir ucu artıya, diğer ucu ne yapmalıydı? Eksi kutba gelmeliydi. Oysa ikisi de artı kutba gittiği için yine devre tamamlanmamıştır. Devre tamamlanmadığı için yine devremiz ne yapmaz? Çalışmaz arkadaşlar. Evet, bir diğer devremize bakalım. Buradaki devremiz de çalışmaz. Evet, pil var, ampul var, anahtar var ama anahtarımız nasıl? Açık. Ne demiştik? Devrenin tamamlanması lazım. Yani anahtar kapatılması lazım ki buradan gelen akım tamamen devreyi tamamlayıp ne yapsın? Ampul ışık versin. Bir diğer devremize bakalım. Buradaki devremiz niye çalışmaz? Çünkü gördüğünüz gibi şu noktaya bizim ampulümüz tam olarak oturmamış, tam olarak yerleşmemiş. Yani gençler bir devrenin tamamlanması için, çalışması için ampulün duya tam olarak yerleştirilmesi lazım. Bu devrede ne yapmaz? Çalışmaz. Buna baktığımızda ise gençler bu devrede çalışmaz. Çünkü pilleri nasıl bağlamışız? Ters. Eksi artı eksi artı olmalıydı. Artı artı kutup yan yana geldiği için bu devrenin de çalışmayacağını söylemek mümkündür arkadaşlar. Evet gençler, e, bu devremiz ne yapıyor? Gördüğünüz gibi ampulümüz ışık veriyor, devremiz çalışıyor. Çünkü her şey doğru bağlanmış. Anahtarımız kapalı, pilimiz doğru, duyumuza tam olarak ampulümüz yerleşmiş. Dolayısıyla ne yapar arkadaşlar? Bu devremiz çalışır. Peki gençler bakalım hangi durumlarda devrelerimiz hatalı olur? Ampulümüz bozuksa, kırıksa, duya tam olarak yerleşmemişse arkadaşlar bu devre hatalı bir devredir, çalışmaz. Aynı şekilde anahtarımız açıksa ya da anahtar devreye doğru bağlanmamışsa devremiz çalışmaz arkadaşlar. Devrede güç kaynağı yoksa, yani pil yoksa ya da pilimiz yanlış bağlanmışsa yine ne deriz arkadaşlar? Çalışmaz deriz devremiz. Ve son olarak da gençler devrede bağlantı kopukluğu varsa, yani bizim bağlantı kablomuzda bir kopukluk söz konusuysa yine ne yapmaz? Devremiz çalışmaz diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler, konularımız bitti. Bundan sonraki derslerimizde soru çözümleriyle devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.